Ay. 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 Yardım edin, burada kaldım. Yardım edin.
Merhaba. Bu ses de nereden geliyor böyle?
Buradayım, buradayım. Kovanın içindeyim.
Aa, kovayı kaldırıp bakayım. Acaba ne var içinde? Oo, ne kadar ağır. Oo, kalkmıyor. Ben de sihirli şapkamı takar, öyle kaldırırım. Bakalım kim varmış burada? Aa, Rubble, burada ne yapıyorsun?
Ben kovayı götürmek istedim ama çok güçsüzüm. Onu götürmeye gücüm yok.
Hmm, merak etme Rubble. Senin için çok güzel bir fikrim var.
Ne yapacaksın?
Şimdi Rubble için banyoda güzel bir iksir hazırlayacağım.
Çok teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Hadi güç iksiri hazırlamaya gidelim. Biz geldik.
Nasıl hazırlayacaksın iksiri?
Öncelikle ateş için bu kütükleri kullanacağım. Bu birinci odun, bu ikinci ve bu da üçüncü. Abrakadabra, ateş yansın.
Ne kadar havalı bir güce sahipsin.
Teşekkür ederim Rubble. Hadi şimdi de su ekleyelim.
<gasps> Ne kadar çok su var.
Evet, yeterince su oldu. Hadi kapatalım. Hmm. Birazcık karabiber koyacağım içine. Biraz da kırmızı biber. Hadi hazırlayalım. Hadi başlayalım. Uuu. Hmm. Hadi biraz daha sihir ekleyelim. Wow! Çok eğlenceli oluyor. Huhu! Şuna da bir bak.
<gasps> Ne kadar havalı. Biraz yakından bakmak istiyorum. Wow. Aa!
Rubble, Rubble nereye gittin? Rubble içine düştü. Rubble neredesin? Ah Rubble, Rubble şimdi seni kurtaracağım. Ah burada yok. Rubble neredesin? Rubble, Rubble neredesin? Rubble, ha, ha buldum seni. Rubble.
<coughs> Beni kurtardın. Teşekkür ederim.
Rubble'ın hala iksirli suya düştüğüne inanamıyorum. Neyse ki hayattasın Rubble. Gel de seni kurulayım.
Rubble, dikkatli olmalıydın. <gasps> Aa, neler oluyor? Rubble! Aa, aa. Wow, Rubble, kocaman olmuşsun. <gasps> Ne oldu böyle Rubble'a?
<laughs> Artık büyük bir Rubble'ım. Kocaman oldum.
<gasps> Rubble, ne kadar güçlüsün. Acaba ateşi nefesiyle söndürebilir mi?
Tabii ki de söndürebilirim. <gasps> İşte söndürdüm.
Gerçekten çok güçlüsün. Benim bir fikrim var. Rubble'ın gerçekten güçlü mü yoksa güçlü olmadığını mı görelim bakalım.
Hmm, hadi bakalım.
Hadi gidip Rubble'ın gücünü kontrol edelim. Hadi bakalım Rubble. Kovayı itekle de görelim.
Haha, benim için çocuk oyuncağı. Bak nasıl yaptım.
Hmm, kovayı kolayca yerinden oynatabildi. Bakalım yeni yapacağımız evi de yıkabilecek misin acaba?
<laughs> Tırı bile itebiliyorum. Evi yıkmak da ne demekmiş?
O zaman evi yapıp görelim.
Hadi evi inşa edelim.
Rubble, gerçekten ne kadar güçlüsün.
<laughs> Hadi şu evi bir an önce yapalım.
Hemen evi yapalım. Öncelikle bu iki kütüğü yerleştiriyorum.
Hadi pencere ve kapıyı da yerine yerleştir.
Oo, Rubble'a bak, tek başına pencere ve kapıyı getirmiş. Teşekkür ederim Rubble.
Rica ederim. İşte sana kütük getirdim.
Teşekkür ederim Rubble. Ve şimdi de çatıyı yerine takma zamanı. Ve son çatımızı da yerine koyduktan sonra evimiz hazır. Ee Rubble, hazır mısın?
Şimdi yıkacağım.
Gördün mü? Rubble nasıl yaptı bunu? Gerçekten artık çok güçlü.
Gerçekten artık çok güçlü olduğumu herkese ispatladım.
Evet Rubble, gerçekten çok güçlüsün. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.